Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Sayın Taylan Erler, siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ olun.
Nasılsınız?
Bomba gibiyim valla.
Ne, neredeyiz?
Çorlu'dayım.
Çorlu'da Doğada Yaşam Fuarı'ndayız. Bugün de yirmi Mayıs iki bin yirmi iki günlerden Cuma.
Evet, Cuma günü.
Ee, Swvan Karavan'ın içindeyiz. İnci modeli değil mi abi?
İnci mu? Bu elmas.
Bu elmas, özür dilerim.
Elmas.
Tabii çok modeller olunca.
Yok, sabite taktı modeli yani. Öyle söylüyoruz.
Evet, şöyle arkada e, sağ olsun Taylan Bey'e dedim ki kısa bir söyleşi yapabilir miyiz?
Şimdi şöyle, e,
Yani bir karavanda yaşıyorsunuz. Şimdi sizi sosyal medyada birçok e, yerde izledim, takip ettim. Herkes seviyor, takip ediyor zaten. Ama hani neden karavanda yaşıyorsunuz? Bir şunu hemen, sanatçıların ekonomik durumu da mı kötü?
neden işte o
Yani zaman zaman bakıyorum birçok sanatçı karavana döndü.
şimdi sanatçının
Ekonomik sebeplerden dolayı olan da var mı?
çok dönen yok. Hayır, öyle yani çok sanatçı karavanda yaşamıyor da. E, yaşamak başka tabii, karavanın içinde kalıp evine git, gitmek gelmek de var. Ama e, <clears throat> ya sanatçının durumu iyi mi kötü mü o tabii tartışılan bir konu bence. Ben ona bir şey diyemem. Benim sadece e, o zamanlarda evet tiyatroda e, işlerin iyi gitmediği zaman dokuz sene önceydi. dokuz sene önceymiş, iyi gitmemiş. E, şimdi evet dokuz sene evet.
dokuz senedir de iyi gitmiyor. Hatta daha da kötüye gidiyor.
E, on, hepimiz için geçerli ve dokuz sene önce işte kiramı ödemek, ödeme zorluğu için yaşadığım için e, hayalimde karavanda uydurun uyduramaz derken uydurduk.
Hepimiz için geçerli.
Eski bir karavana geçtik. Ve dedim bir sene yaşarım. Sonra dedim bir ev bulursam çıkarım dedim. Oldu size sekiz buçuk dokuz sene oldu.
İyi ki de yapmışım dediğin zamanlar oluyor.
Ee, evet ve rica ederim buyurun buyurun gezebilirsiniz.
Buyurun, tabii tabii tabii.
Tabii rica ederiz.
Tabii.
Tabii şimdi bunun sayesinde şöyle oldu. Ee, dördüncü karavanımıza geçtik. Yani bir firma bize, Swvan Karavan firması karavanını verdi. Siz yaşıyorsunuz dedi. Bize arge yapar mısınız dedi. Türkiye'de yapılmamış bir şeydi bu. Kimse yapmadı bunu. Yani bir tanıdık bir insanın, tanıdığı boş verin, yaşayan bir insanın, uzun yıllardır yaşayan bir insanın, e, biz de karavan firmasıyız, yeni başladık. Ya gelin de bize biraz arge yap, araştırma geliştirme yapın. Biz de onu iyi yapalım.
Hem danışmanlık yaptınız hem reklam yüzü olarak.
Danışmanlık gibi bir şey oldu. İyi de oldu. Şu an bir buçuk iki sene yaklaşıyor. Memnunum.
Hangi model var sende?
Zümrüt modeli var.
Zümrüt modeli. Nasıl durum? İyi mi?
Zümrüt biraz daha tek kişilik, karı koca yaşamak için güzel, uygun bir model.
Güzel.
Yani iyi bir model.
Abi en, en sondan sormak istiyorum. Ee, Erkin Bey'le, Erkin Yeşil'le bayağı güzel bir Akdeniz turu yaptın.
Çok güzel oldu, evet.
En çok aklında kalan yer neresi?
<laughs> Vallahi her ülkenin koylar çok güzeldi. Tabii jandarma serbest bıraktığı için girebildik. Çünkü Mayıs'ta biliyorsunuz bayram sonrası da artık kapatıldı oraları. Yani kışın serbest bırakıyorlar oraları, isteyen girebiliyor, deniz kenarında oturabiliyor falan ama şimdi artık plajlar açıldığı için e, valla Likya yolunu takip ettik. Likya yolu güzeldi.
Karavanla gidilebiliyor mu?
Gidiliyor.
Gidiliyor.
Zorlanıyorsunuz. Zaten bazı yerde karavanı bırakıyorsunuz tabii. Araba da bırakılıyor, yürüyerek çık.
Ama şöyle karavanla gidilebilecek güzel yerlerden, yani çekili karavanla, motokaravanla, birazcık da e, yolu e, stabilize olan, çok daha yolu olmayan, girilebilecek yerlerden birkaç örnek aklında kalan varsa.
Şu an çok zor. O kadar hızlı yürüdük ki, hızlı ilerledik ki Biraz da bir, bir zamana sığdırmak zorundaydık.
Peki şunu sorayım abi. Neden jandarma şimdi müsaade etmiyor?
Ya o
Yani ne değişiyor?
şöyle, hayır. E, Likya yolu üzerinde ve e, Finike falan o taraflar, Demre, Finike tarafları e, biliyorsunuz sahillerinde karetta karettalar, yani deniz kaplumbağalarının yuvalama yerleri olduğu için buralara izin vermiyorlar.
Normal plaja girenler de mi izin vermiyorlar? Ta.
Plaja giriliyor. Plaja girme var.
E tamam, plaja girilmiyor da
Ama arabalarla sağ olsunlar sahile kuma kadar girenler oluyormuş. Jandarma da bize anlatıyordu onu.
ama onun karavanla bir alakası yok.
Yok, aynı şey. Fark etmiyor. Karavan da getiren oluyormuş.
E tamam, taksiyle de giremiyorsun, karavana da giremiyorsun.
Ya da karavanla girenler oluyormuş. Onun için şimdi kazık dikmişler ki araba girmesin arasından.
Hiç bir arabaya almıyorlar.
E, almıyorlar. Hayır.
Ama bazı yerlere karavancıları almıyorlar abi.
Yani.
Bu sıkıntı değil mi?
E, şöyle söyleyeyim o zaman, biraz sert konuşayım.
Evet.
Şimdi karavan ol, karavancı olmak var, karavan sahibi olmak var.
Evet.
Karavan sahibi kimdir? Param var kardeşim. İki tane sar oradan bana karavan diyebilir. altı yüz liradan bin iki yüz lira al kardeşim, bir, bir trilyon iki yüz milyar eski parayla işte neyse.
Evet. Evet.
Bu karavancı değil.
Evet.
Karavancı bilecek parasını verirken ben karavanla yaşamaya başlıyorum ya da karavanla gezeceğim. Kamplarda kurallar böyledir. Şöyle, yani kurallara uyacaksınız.
Peki bunun bir bunun bunun bir bunun bir eğitimi mi olmalı sizce abi?
Karavan özgürlüktür, ben gideyim. Eğitim olmamalı. Yani bir sürü video var artık, bunu öğrensinler.
Ama yani bu iş video değil aslında. Mesela bana kalırsa bugün balık tutmanın bile ehliyeti var. Balık tutmak için gidip bir yerden bir, bir sertifika alıyorsunuz.
Ha, o zaman tamam. O zaman tamam.
Her yerde balık tutamıyorsunuz.
Tamam, doğrudur. O zaman şöyle, kampa, kampa girdiğiniz zaman kampçıların da yapması, pardon, karavan kampı yerlerinin yapması gereken vizyonunu yazsın oraya.
O zaman karavan,
Çok vizyonu yoktu mesela bazı kamp yerleri.
ama karavancılara da böyle bir, bir günlük eğitimden geçip bir sertifika, evet bu suyunu nasıl boşaltacak, nasıl dolduracak, nereden alacak?
İşte elimi, elimizden geldiğince videoları yapmaya için izleyecekler.
Ama yani bir şöyle olma, olmaz mı böyle bir şey?
Öyle bir eğitim, öyle bir eğitim yok. Öyle bir şey. O zaman onu Karavan Federasyon dernekleri, başkanları yapsınlar.
Evet, yani muhakkak Turizm Turizm Bakanlığı bunu bir şekilde yani karavan,
Ya ben kendime e, yapsın, tamam, tamam doğru. Ama o benim işim değil, o federasyonun işi.
hayır sizin işiniz değil muhakkak.
Ha, yani federasyon bunu desin ki, e tabii, tabii aslında öyle.
Sonuçta bunu kontrol edecek olan devlet. Devlet yani karavan kullanıyorsan evet karavancılığın da bir sertifikası, bir ehliyeti, bir katılım belgesi bence olması lazım.
Kural, e, yani o kadar değil ama e, karavancı karavancıyı düzeltmeye çalışıyor. O zaman da e, olay çıkıyor.
O nasıl oluyor abi? Karavancı karavancı.
Ya e, tabii şimdi gelmiş orada mesela suyunu bir yere dökmüş, işte buradan bir şey yapmış.
Evet.
Mangal yapıyor mesela karavan kampının içinde.
Evet.
Yapma diyoruz, yasak mesela. Efendim ya karavan kampına gelmişim, yapacağım tabii diyor mesela. Bunu bilmiyor yapılmaması gerektiğini.
E işte bunların ne, bence eğitiminin verilmesi lazım, sertifikasının verilmesi lazım.
İşte ama
E bunu yanlış yapanların da o sertifikasının iptal edilmesi lazım.
e, o zaman onu federasyonda e, onlar yapacaklar onu, ben değil.
Hayır, hayır böyle bir şey olamaz mı?
Yani olur da ona çok kimse uymaz.
Ben
Abi zaten hep uymazdan çıkıyor bütün.
e, uymuyor, işte uymayacaklar. Onun için de bunun federasyon peşinde koşacak her karavancının. Siz var mı sorun, bir şey var mı, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bunlar sorulması lazım. Ben bana düşen görevi yapıyorum videolarla. Bu böyledir, şöyledir, bunu böyle yaparsanız iyi olur falan diye anlatmaya çalışıyorum. Evet, biraz aslında başıboş gidiyor karavancılık. Onu da kabul ederim.
Ondan dolayı da e, sahil kesimindeki özellikle motel sahipleri de tabii bunun şeyi var.
Ee, eski bir olay yaşanmıştı. Antalya'da sanıyorum yaşandı bu olay. Ee, bir beyefendi e, mobil karavana gelmiş, yani camper diyelim, minibüslü camperla gelmiş ve otoparkta duruyormuş. Sonra birden tentesini açmış işte. Ee, üstüne önüne şezlonglarını çıkarmış falan oturuyormuş. Zabıta gelmiş demiş ki böyle oturamazsınız. Burası otopark. Demiş canım sahile gel demiş, oturuyor, kimse zararım yok falan. Ay, otopark demiş. Böyle tenteyi açıp yani böyle yapamazsınız demiş. Bu bir kural. Belediyenin kuralı kardeşim yani bu. Burası karavan kampı.
Taylan abi o, o, o vatandaş kim biliyor musun?
Bilmiyorum, önemli değil.
Benim.
Sen misin?
<laughs> Ama hemen anlatayım.
Anlat.
Adrasan, Adrasan.
Adını sen.
Evet, Adrasan aynen. Evet abi o benim. Adrasan koyunda yaşadık bunu. Yaklaşık altı yedi yıl olmuştur.
Evet.
Benim e, alkovenli karavanım var. E, gene böyle bir yaz mevsiminin başıydı. E, bayram tatiline de, bayram başlangıcına da iki gün falan vardı. Yani Arife'den bir gün önce. Ee, önce bir deniz kenarındaydık. Zabıta geldi dedi ki burada olmaz. Dedim neden olmaz?
Hı.
E, dedi burası plaj. Plaja yakın. O zaman tabii bu kadar karavan da yok.
Hı.
Yani çok sayı çok az.
Yok, az varmış. Evet.
E ne yapalım? Dediler arka tarafa geçeceksin. Tamam arka tarafa geçtik. Otoparka yanaştık. Otopark bomboş o gün. Yani günlerden ya perşembeydi ya çarşambaydı. İşte cumartesiden itibaren dokuz günlük de bayram tatili var. Zabıta geldi dedi ki burası otopark. Tamam dedim, ben de bu da araba. E, duramazsınız burada dedi. Tabii özür dilerim. Masa sandalye atamazsınız dedi.
Hı hı.
Tamam dedim, atamayız masa sandalye. Masa sandalyeyi kaldırdım. Ee, akşam üzeri beş altı gibi sıcak oldu gene. Tenteyi açtım. O kadar. Karavanın içindeyiz. Benim karavanda klima falan da var. Sıkıntı yok. En sonunda burada duramazsınız dedi. Niye duramıyorum dedim. Bu karavan dedi. Burası karavan park alanı değil dedi. Burası otopark dedi. E tamam bu da araba dedim. Bu da otopark. Bunun işte ruhsatı. Yok dedi burada duramazsınız. Niye duramıyorum dedim. Sebep ne? E, motelciler dedi şikayet ediyor. Ne sıkıntısı var motelcilerin? İşte karavancılar burada kaldıkça motelcilerin tabii ister istemez motelde kalmak gerekli bir rekabet var motelcilerle.
Yok abi.
Tabii ben de gene kameram vardı.
İzliyoruz.
Jandarmayı aradım. Jandarma geldi sağ olsun. E, dedi ki yani ne mahsuru var? Bu araba, bu da otopark.
Hı.
Bana dedi ki tentenizi zaten toplamıştım o gelene kadar. Oradaki en büyük sıkıntı e, motelcilerle Karavancıların hala devam eden bir rekabeti.
Ha.
Yani o bölgede motelciler e, karavan istemiyorlar.
Şimdi daha yak istemiyor.
Otoparkta bile. Yani ben benim karavanım geniş, alkovenli olduğu için içinde yaşanabiliyor. Aynı bunun gibi. Ya tamam ben buradayım dedim. Yok illa e, ya otopark parası da veriyorsun ki hatta o zaman otopark ücretsizdi. Orası da sonradan araştırdım, imar e, şeyinde belediyenin değil, hazinenin yeri. Belediye orayı işgal etmiş.
Oo.
Jandarmayla bunları tespit ettik. Tabii sonradan beni belediye başkanı aradı. Zabıta amiri aradı. Hatta özür dilediler. AK Parti o zaman gene e, milletvekili aradı. Araya gazeteciler girdi. O olay öyle yaşandı. O vatandaş benim.
Çok üzülürüm oraya ben.
Ama ben gram dışarıya bir e, pis suydu, kirli suydu kesinlikle sızdırmadım. Sızdırmam da zaten. Ailemle beraberdi. Orada hiç unutmadığım bir şey var. İnşallah bizi izliyorlardır. Karavancılara siz karavancılar işte içki içersiniz. Çok özür dilerim.
Onu duydum, evet.
Evet, aynen zabıta amirinin yaklaşımı buydu. Çünkü o yıllarda maalesef karavancılara kötü gözle bakılıyordu. Ha şöyle, o olaydan, benim olayımdan on gün önce orada karavancılar ateş yakmışlar, taşkınlık yapmışlar.
Ha.
Onun da vermiş olduğu bir e, ön yargıyla maalesef bizi yargıladılar. Benim ailem burada dedim, eşim burada, çocuklarım burada. Hani o kelimeleri kullanmak istemiyorum.
O zaman şöyle bir şey.
Zabıta müdürünün e, saygısızlığı çok ayıptı. E, orada ben mümkün oldukça ikazlara uydum. Çok tesadüf oldu, bana denk geldi. O kişi benim.
Hayır, çok iyi oldu çünkü ben ona üzülmüştüm. Yani beyefendi karavancıyı mı, işte karavancıları yani kötü duruma düşürmüş mü? Yoksa yani birileri karavancıyı mı sevmiyor?
Yok.
O çok tartışma konusu oldu. Devamını getirmeye çalıştım. Hep bir kopuk kaldı ve basında da böyle havada kaldı o.
Şimdi şöyle, e, bunu bunu ben Antalya'da da e, yaşadım.
Demek ki ben noktası konulduğu yeri görmedim.
Dediğim gibi o yıllarda e, kocaman e, kilometrelerce sahilde beş karavan ya var ya yokuz.
Evet.
Ama şimdi artık o kadar sayı arttı ki. Yani kamyonetinin ar- kamyonetinin arkasına bir çekyat koyup bir de küçük tüp e, koyanlar bu da karavan deyip sahillerde işgal ettiler.
Şu an artıyor. Evet. Doğru. Doğru. Evet.
Yani bu kesinlikle yanlış. Onu tasvip etmiyoruz. Ama bir otopark varsa, bir otoparkın içinde bir minibüs durabiliyorsa bir karavanda park edebilir.
Doğru söylüyorsun.
Ben o karavanın içinde de yatıp kalkarım. Dışarıya tentemi açmadan, masa sandalye koymadan. Öyle mi Taylan abi?
Doğru.
Ben alırım masamı, sandalyemi.
Durabilirim. Durabilirim. Doğru.
Yani minibüste duruyorsun da kamyonette niye duramıyorsun?
Bir şey fark etmiyor.
Ya da karavanda niye duramıyorsun?
Arabasında da uyuyabilir.
Arabasında uyuyabilir. Benim görüşüm bu.
Aynı şey aslında, evet.
E yani he, buraya her türlü minibüs ve kamyonetin girmesi yasak. Tamam eyvallah, o zaman karavan da giremez.
Okey, doğru. <clears throat> Karavan.
Ama minibüsün girdiği, otobüsün girdiği bir yere <clears throat> karavan neden giremiyor?
Doğru.
Yani ben benim bakış açım bu.
Sanıyorum işte biraz burada büyük iş. Yani gerçekten Pastanın büyük payı şeye düşüyor. E, federasyonlara düşüyor. Karavan Federasyonuna, Karavan Derneği'ne. Bunlara düşüyor.
Abi o konuda da hemen yani ben sana soracaktım ama ben biraz açıklama yapayım.
Sor.
Ben burada Tekirdağ Doğada Yaşam Kamp Karavan Dernek Başkanıyım aynı zamanda. Bu konuda Turizm İl Müdürü'yle, işte valilikle, bir şekilde bakanlıklarla da temas halindeyiz ama maalesef federasyonlar da söylüyor, söylüyor, dernekler yazıyor, yazıyor.
Güzel.
Hala da devletimizin e, şu anda hükümetimiz diyelim daha doğrusu buna, e, bakanlıkları bu konuda öngörüleri çok geri. Yani bunun bir turizm potansiyeli olduğunu işte burada e, bu fuarda biz Turizm Bakanı'na söyledik. Mesela e, bakanlık yetkilileri e, karavanın e, bir ambulansla, özellikle motokaravanın biliyorsun ambulans ve itfaiye ile aynı statüde olduğunu dahi bilmiyorlar. E, özel araç olduğu için maalesef bunun sigorta poliçeleri çok ağır çıkıyor.
Ağır çıkıyor.
Normalde bir kamyonetin sigorta, mali zorunluluk sigortası iki bin lirayken E, karavan oldu mu altı bin lira oluyor.
Doğru. Evet.
Neden?
Doğru.
Diyor ki siz özel arabasınız. Yani neyi özel? Zaten bu üçüncü şahısları sigorta etmek üzere. Yani karayolunda bir kaza yaptığınızda üçüncü şahısların zararını ödemek üzere bir sistem.
Evet.
Öyle mi abi?
Sistem doğru.
Yani benim karavanımın içinde e, üç milyonluk malzeme varsa o benim kasko ayrı yapılması lazım.
Yapılması lazım. O, o yapılmıyor ama yapılabilir.
Yani bir, bir kamyonetin içinde e, siz çok kıymetli mücevherat taşıyabilirsiniz, öyle mi kamyonetle?
Evet.
Yani kamyonetin içinde taşıdığınız yükün sigortayla bir alakası yok. Benim zaten karavanım da bir kamyonet standartlarında aynı kilometrede. Zaten onun karavan e, değil de, özel araç değil de normal bir e, ticari araç gibi ya da kamyonet gibi sigortalandırılması lazım.
Hemen sözünüze bir şey ekleyeyim. Ee, bu özel amaçlı motokaravan deniyor ya ruhsatlarda.
Evet, evet.
Özel amaçlı motokaravanların şey, özel amaçlı. O önemli. Özel amaçlı.
Neresi özel amaçlı abi?
Onu bilmiyorum işte. Özel amaçlı diyor.
İşte bak, sıkıntı burada.
Özel amaçlıya baktığın zaman şeye, siz demin dediniz ya, ambulans, itfaiye, makam arabaları, polis arabaları,
Evet. Evet. İtfaiye. Ee, bir de bir de şey yanılmıyorsam bu bankalara para taşıyan arabalar.
taşıtı. Bunlar özel amaçlı.
Bunlar özel amaçlı arabalar.
Peki karavan da mı özel amaçlı? Evet. O zaman siz de klaksonunuzu çalarak, trafiği yararak geçebilme şansınız var.
Neden abi? Yani çok doğru. Bravo.
E oldu mu şimdi bu? Ya da en sağdaki emniyet şeridinden basıp gidebilirsiniz.
Kırmızı ışıkta geçebilirsin. Değil mi?
Oldu mu böyle bir şey?
Yok.
Olmaz.
Tam tersine
Peki bunun boşluğunu kim bilecek? Turizm Bakanı, Turizm Bakan Yardımcısı, Ulaştırma Bakanı, bunlar bilecekler.
Ulaştırma Bakanlığı. Evet.
Aa, burada bir yanlışlık var arkadaş. Kimse yapmıyor. Neden yapmıyor? Karavancının saygısından dolayı yapmıyor. Yoksa yapabilirsiniz.
Ya da bugüne kadar üç beş bin karavan vardı, karavancı vardı. Şimdi sayılar artıyor.
E artıyor.
İşte firmalar e, bu konuda birazcık daha e,
Yani biraz e, Turizm Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı biraz E, sağımıza solumuza baksak da karavancıların ve karavan üreticilerinin Türkiye'de çoğaldığını görerek buna bir düzen getirseniz çok da mutlu oluruz diye söylüyorum. dokuz yıldır ya da sekiz buçuk yıldır karavanda yaşayan bir kişi olarak, karavanla gezen bir kişi olarak, yerli bir firmanın yerli üretim karavanını almış bir kişi olarak bunu rahatça söyleyebilirim. Ee, eğer çağırırlarsa, siz de ön ayak olun, çağırırlarsa ya bir fikir danışalım Taylan Bey derse seve seve gelelim. Hatta abilerimizi çağıralım, toplantı yapalım, söyleyelim bakın böyle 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 böyle. Bu daha iyi olur.
Evet.
Şimdi belediyelerin biraz gözü açıldı, sevindim. E, baktılar bu iş güzel, temiz, ciddi. Bir karavan kampları yapmaya çalışıyorlar.
Abi şöyle tabii biz e, Bulgaristan'a, Yunanistan'a sınır bir şehirde yaşıyoruz. Oradan çok özellikle Bulgaristan'dan karavancılar geliyor.
Evet.
Tekirdağ sahile geliyorlar, Merkez Süleymanpaşa'ya.
Çok güzel.
Orada birebir teması da geçiyoruz. Yani böyle tarcan, tarzanca diyelim. Çok Bulgarca bildiğimiz yok ama işte İngilizce'de ortak dilde anlaşıyoruz.
Olsun, olsun, olsun.
Ee, Bulgaristan'da biz de zaman zaman gittik. yirmi euro bir geceliği. Yani bugün üç yüz elli lira, üç yüz altmış, dört yüz lira.
Evet.
Ve e, onlar Türkiye'yi cennet olarak görüyorlar ki gerçekten cennet gibi memleketteyiz.
Öyle.
Çok paralı olmasını istemiyorlar. Diyorlar ki oralarda çok pahalı. Yunanistan'da, Bulgaristan'da, burada bedava.
Evet.
Çekiyorlar sahile her yere. Biz de diyoruz ki ya Sayın Başkanım, Sayın Turizm Şube Müdürü, şuraya şöyle bir şey yapalım. Bak bunun geceliği yabancıya yirmi euro. Ya bizim Türklerden de elli lira, yüz lira değil mi? Bu bütün müzelerde de böyle. Böyle bir şey yapalım. Hem belediyeye gelir olsun, hem ülkemize bir katkı olsun. Hem bu adamlar gelip şehirlerden alışveriş yapsınlar.
Doğru söylüyorsun.
Esnafa katkısı olsun, yakıtını alsın.
Müthiş bir şey. Çok güzel.
Zaten şu anda döviz kurlarından dolayı ülkemiz iki defa cennet. Yani hem doğal güzellikleriyle hem de e, bir leva olmuş sekiz buçuk lira.
Evet. Doğru maalesef.
Yani adam oradan bir lirayla geliyor, burada sekiz buçuk liralık alışveriş yapabiliyor. Önceden biz gidip alışveriş yapıyorduk Bulgaristan'da.
doksan üç senesinde Bulgaristan'a gittim. Türk parası levaya çevirmek lazım geldi. Para doldu kucağımız levalarla. Dedik ne kadar değersizmiş dedik ama şimdi değişti, ters döndü.
Ters döndü, bunu avantaja çevirmek lazım.
Ha, o zaman belediyeler ilgilenecek.
Belediyeler ilgilenecek, turizm il müdürlükleri bu konuda, val, valilikler birazcık.
Seve seve de, evet seve seve de gelirim yani reklamı beraber siz söylersiniz.
Evet, evet.
Reklamları Instagram'ımızda, YouTube'da hepsini söyleriz, anlatırız. Çok güzel bir şey olur bence.
Abi yayını çok uzatmadan tabii Karadeniz mi, Akdeniz mi, Ege mi, var mı bir tercihin?
Peki.
Çok yerleri gezdin, nereleri?
Ee, hayır ben karavancı olarak Karadeniz'i Karadeniz'i tam gezmedik.
Karavancı olarak soruyorum. Yani bir Taylan Erler olarak değil de karavanla e,
Ee, Akdeniz, e, ya Trakya biraz şey yaparsa, Trakya'nın bir güzelliği var.
diyorsun.
Ee, Trakya biraz böyle karavancılığa, çadırcılığa böyle hani e, günlük kamp ya da haftalık kamp yapan insanlara belediyeler bir şey yaparsa Trakya sanki daha güzel gibi gelecek ama Akdeniz de güzeldi.
Ula,
Onu da söyleyeyim.
yani İstanbul'a yakınlığı, hele bu mazot fiyatlarından sonra ben eskiden e, yani tabii beni...
Evet, evet, evet. Buyurun buyurun bakabilirsiniz.
Evet buyurun lütfen.
Çünkü şöyle karavancılar biraz şey istiyor. Yani mesela İstanbul'da oturan İstanbul'a yakın bir yere gideyim istiyor.
Evet.
Oturup da uzun uzun ben şimdi Akdeniz'e inmeyeyim istiyor.
Evet. Eskisi gibi değil.
Gezen yok, eskisi gibi değil. Onun için İstanbul için Trakya, İzmir için Ege, Ama Antalya tarafları içinde Antalya.
Evet.
Antalya zaten kurtarmış, yapmış birkaç böyle güzel bir yer. Korkuteli Belediyesi gibi örnek söylüyorum orayı. Çok güzel olduğu için, çok doğru bir yapı olduğu için. Ee, İzmir'de, tabii İzmir demeyelim oraya. Ege bölgesinde var.
Ege bölgesinde.
E, uçan da var fiyatlarda, uçmayan da var. Onun için
Ama Trakya daha çok bakir herhalde. Bilmiyorum.
Trakya baki ise onun için diyorum yani yapılanları görün.
Evet.
Ya bu yapış, ha o zaman biz bunu yapalım. Ya da yok çok sıkıştı kim?
Evet.
Ya Taylan Bey'e söyleyelim gelsin bir bize fikir ver.
Evet.
Hemen benim.
Seve seve.
Safranbolu mesela belediye başkanı hanımefendi.
Evet.
O da bir şey yapmak istiyor.
Evet.
Ee, Araç Belediyesi o da istiyor ve Kastamonu istiyor.
Trakya'dan bir talep var mı abi sana bu, bu konuda?
Trakya'dan şu an gelmedi. İsterlerse gelir.
Ama hazırız diyorsun. Gelip bir tur atarız.
Yok seve seve İstanbul'dayım, atlarım gelirim bakarım tabii ki seve seve.
Evet.
Bir şey yok altta deve değil, çok kolay.
Yani belediye olur, özel işletme olur. Yani de bir de e, Trakya'nın bir tarafı Karadeniz, bir tarafı e, işte Marmara, hatta Saros Körfezi, Ege derken değil mi?
Ha olur, doğru doğru. Evet. Evet. Bak kaç tane şeysi var.
Yani ormanlar var.
Ya çok güzel. Saray tarafı varmış biliyorum şu güzel dediler.
Evet, evet, evet.
E, Erikli, Malkara, Keşan, babalar geliyor.
Abi biraz sonra Çorlu'yu gezdireceğim sana zaten.
Ha, evet, orada gezeceğiz.
Aslında Çorlu da çok güzel.
<laughs>
Ee, yani karavancılar için gezilebilecek. Şehir içi parklanma da önemli abi. Yani sadece kamp değil, deniz kenarı değil.
ee, evet.
Şimdi Çorlu'ya karavanıyla birisi geldi. Bir gezeyim, bir bakayım dedi. Bir gece konaklayacak.
Evet.
Nerede kalacak? İşte bana soruyor. Ee,
Hemen onu söyleyeyim. Park for Night dediğimiz bir şey var.
evet,
Park dört Night yazıyor.
evet,
Park for Night'ı bütün dünyadaki herkes biliyor. Türkiye'de biliyor.
evet,
Bizim Kalamış'taki, Fenerbahçe'deki otopark, bildiğin araba otoparkında ben duruyorum ya.
evet, evet, evet,
Birkaç karavan duruyor. Oraya turist geliyor.
evet.
Nereden dedim buldunuz diye soruyorum.
Oradan, evet,
Park for Night diyor. Birisi gelmiş demiş ki su yok. Elektrik de yok. Çok güzel bir manzarası var.
evet, evet,
Bu kadar durabilirsiniz demiş. Günlüğü de yetmiş lira. Çünkü park yetmiş lira.
evet.
Gelenler var mesela, ne güzel. Burada yapın. Park for Night'e de bir bilgi verin.
Zaten birileri bunu e, oraya geliyor.
Hemen gelir. Daha zaten aşağı inmeye gerek kalmadan Ege Akdeniz tarafına ki mutlaka iner gezmek için ama öncelikle buralara uğrar. Karavancı para bırakır. Bunun doğrusunu söyleyeyim ne olur. Yani karavancı bedavadan çok değil, öyle bir şey yok.
Bir de şey var, e, abi, karavancı özellikle e, bir bölgeye ilk giden insanlar, bir motosikletçiler, iki karavancılar.
Evet. Evet, doğru.
Onların paylaşımından sonra tur otobüsleri geliyor.
Evet. Evet.
Yani bir bölgenin turistik e, açılabilmesi için bir motosikletçiler, bir de ondan sonra karavancıları.
Evet. Motosikletleri zaten şey görüyorsunuz bazen böyle nedir? Hani ya motosikletçi var. Çok önemli motosikletçi.
Evet.
Gerçekten çok önemli.
Hele günümüzde ilk paylaşımı o başlatıyor.
O yapıyor.
Ondan sonra arkası.
Bastığı zaman bitti zaten. Ben buradaydım diyor. Bitti.
Evet.
I was here. Tamam bitti. Hemen herkes görüyor.
Abi çok çok yayını uzatmak istemiyorum.
Rica ederim, ne demek.
Çekili karavan, motokaravan.
Oo işte yayını uzatırsın orada.
O apayrı bir program.
Hemen söyleyeyim. Çok kısa söyleyeyim. Motokaravan, çeki karavan soruyorlar. Diyorum ki neye göre, ne yapacaksınız? Çok mu gezeceksiniz, az mı gezeceksiniz, arabanız var mı, arabanız yok mu?
Merhabalar.
Bunlara göre biraz seçmeniz lazım. Onu da belki başka bir programda sizlere yavaş yavaş anlatırız. O biraz önemli bir konu.
Maceratörlü tuvalet mi, kasetli tuvalet mi?
Kasetli tuvalet.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Çünkü en büyük sıkıntı deposunun sızdırıyor ya da e, karavanı götürüp boşaltmanız lazım.
Bazı akıllılarımız e, arabanın böyle direksiyonun kenarına bir düğme yapıp yolda giderken, otobanda giderken tuvaletlerini ve bulaşık sularını bırakıyorlar.
Evet. Abi karavanların da gerçekten e, TÜVTÜRK'e girerken bu kontrollerinde yapılması lazım. Yanlış mı?
Yapılması lazım. Yalnız TÜVTÜRK daha e, karavan kontrolünü tam olarak bilmediğini düşünüyorum. E, çünkü kontrolde içeri giriyorlar, bakıyorlar, iyi güzel deyip çıkıyorlar.
Ya şöyle eh, normal araba gibi kontrol ediyorlar.
Frenlere basıyor, yangın söndürücü yok. Ne yapacağız?
Sinyalini, e, frenini, e, farlarını ama oysa e, yani bir tüp yakıt sisteminden başka bir de aygaz tüp değil mi?
Yanlış. Evet. Evet. Hayır. Karavan kontrolü ayrı bir TÜVTÜRK yapacak.
Yani şimdi yap, var.
Yapacaklar. Gaz kontrolü yapacak.
Gaz kontrolü yapılacak.
Kaçıyor mu, kaçmıyor mu?
Evet. Pis su deposu var. Sızdırıyor mu, sızdırmıyor mu? E, bunların kontrol edilmesi lazım.
İşte bu sanıyorum Almanya'dan bir ekip gelecekti diye duydum ama duydum.
Neden Almanya'dan ekip geliyor abi?
Ee, onlar karavanda daha şeyli başarılı oldukları için, yıllardır bunu yaptıkları için.
Abi çok ayıp olmuş. Öyle bir şey varsa yani. Bir, ya biz biz neciyiz burada?
Hayır, duydum sadece şöyle olacakmış.
Siz necisiniz? Bilmiyor musunuz kaç yıldır karavan?
TÜV işte
Yani bir Almanın mı gelip akıl vermesi lazım?
işte maalesef o biraz evet yani TÜV Türklerin araba kontrolünün yanına bir de karavan kontrolü koyacaklarmış diye duydum ama dur bakalım ne zaman olacak. Yani araba kontrolünden karavan geçmez.
Evet, aslında ayrı bir belki şey yapmanın çok da anlamı yok. O işi bilen, yetişmiş iki tane bir tane eleman aynı güzergahta karavanın kontrol formu farklı olur.
Ha aynı aynı panelden geçsin. Peki tamam. Mehmet Bey karavan geldi buyurun bak.
Evet, karavan geldi, girer bakar, değil mi?
Doğru.
Yani çok zor bir şey değil.
Çünkü çok sorun çıkacak ben biliyorum. Muayeneden geçemeyecekler.
Bir sorun daha var abi, onu da söyleyeyim. E, trafik kanununa göre karavanın karavan olması için tuvaletten bahsedilmiyor. Sadece yatma yeri ve e, yeme yeri varsa karavan olabiliyor.
Tuvalet de önemli.
Dolayısıyla da değil mi? Karavan, karavan demek tuvalet demek.
Tuvalet de önemli.
Ben öyle diyorum.
Tuvalet, mutfak ve yatacak yer. Yatak olmadığı zaman karavana girmiyor. Tamam. Tuvalet olmayınca karavana girmiyor ama bunları koyunca üç tane şey maalesef şey oluyor.
Ama şu an yönetmeliğe baktım, e, tuvaletten bahsedilmiyor sadece.
Evet. Evet.
Çünkü hem bu pandemiden sonra hijyenik e, ve gerçekten birçok e, kamp alanında tu- tuvaletlerin yetersiz olması, mevcut olanların da kötü kullanılmasından dolayı karavan demek bence e, ya da karavanla çadırı ayıran tek önemli nokta tuvalet.
Evet. Kötü kullanılmaz. E tabii zaten o. Tabii o.
Çünkü dışarıda yatabiliyorsun, dışarıda yemek yiyebiliyorsun ama duş ve tuvalet, hadi duş da bir derece, tuvalet bizim, özellikle bizim kültürümüzde.
Ama bu arada söyleyeyim çadırın, çadırın da keyfi başka ya. O da güzel ya.
O kesinlikle.
Ama karavan da işte çadırın kutusu.
Abi hemen şeyi de bir değerlendirelim. Çorlu Fuarı nasıl gördün?
Ben beğendim. Bir kere Çorlu halkını tebrik ederim. Bir Instagram videoma da söyledim. Ee, sempatiyle yaklaştım çünkü dün değil önceki gün burada bir fırtına oldu.
Evet.
Yağmur, fırtına, her şey bir şey düştü, kırıldı falan bazı şeyler.
Evet.
Biz de karavanlara girdik. Herkes girdi karavanla. Dışarı bakıyoruz. Hala gezenler var.
Şemsiyeyle.
Şemsiye yok.
<laughs> Yok.
Bakmak istiyorlar.
Dedim arkadaşlar niye geziyor? Fırtına var. Sonra bir tanesi kapıyı çaldı bizim. Buyurun girin dedik. İçeri oturuyorduk, ıslanmıştık. Ondan sonra bakmaya çalışıyorlar dedim. Siz yani bu yağmurda abi de her zaman buraya karavan fuarı gelmiyor dedi. Bakalım bir görelim dedi.
Evet.
Ama dedim bu havada bu havalar bize bir şey olmaz dedi. Yani o kadar sempatikler ki çok e, memnun oldum Çorlu halkının en kötü bir bölümüne tanışmaktan.
Evet. Trakya diyelim ona abi. Çünkü e, çünkü Çorlu e, merkezi coğrafyada Edirne, Kırklareli, merkez, diğer ilçeler e, yaklaşık iki buçuk milyon.
Trakya, özür dilerim. Trakya halkının bir bölümü. Evet. Geldiler belki onlar da.
Evet, evet, evet tabii.
Ben bilmiyorum kimin.
iki buçuk milyona yakın bir nüfus var. Hatta Bulgaristan'dan bile gelenler vardı fuara, gördük.
Değil mi ya? Ah ne güzel. Ah güzel.
E, dediğim gibi çok kolay gelmesi.
Yani çok sempatikler, çok... Trakya zaten güler yüzlüdür. Biz büyüklerimize öyle öğrenmiştik. Ben de anneannem benim Selanik göçmeni. Bulgaristan sınırından içeri girmişler. Onun için de Bulgar göçmen demişler. Halbuki demiş ki anneannem biz Bulgar göçmeni değiliz. Selanik'ten geliyoruz diye. Öyle kalmış.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok güzel. E, yayın yapmak çok güzel.
Sağ olun.
E, bize e, onur verdiniz.
Ah, sağ olun. Olur, olur bana ait.
Şimdi Çorlu'yu gezelim birazcık sizle.
Haydi bakalım.
Evet, e, ben Taylan Erler'e çok teşekkür ediyorum. Yani benim çok takipçim yok ama abone olursanız sizin sayenizde biz de <laughs> Mavi Tosbağa diye bir şey yaptım abi.
<laughs> Evet efendim. Evet efendim. Ha, ma evet, Mavi Tospa'yı takip edin. Ee, her yerde. Bilmiyorum yani bir İstanbul diyor, bir Beylikdüzü diyor, bir Çorlu diyor, bir Tekirdağ diyor.
Bundan sonra inşallah. Evet. Trakya'da ağırlıkla Trak.
Sapanca var mı? Gidiyor musun?
Ya çok şey Trakya'dayız abi ağırlıkla. Çünkü gittikçe işte yani aslında o kadar çok konuşacak şey var ki abi burada onu da söyleyeyim ya senin de kana, bu kanala katılmanla. Ya bir yeni YouTuber şeyi çıktı, sistemi çıktı. Ya ben YouTuber'ım, bu fuara ben biraz danışmanlık yaptım. Bunu da hemen buraya dipnot söylemek istiyorum.
Ha. Evet.
E gelmek istiyorum. Tamam buyur gel. Ya işte on bin lira isterim, on beş bin lira isterim.
Evet.
Kalacak yer isterim, yatacak yer isterim, onu isterim, bunu isterim. Abi sizi de tanıdım. Bak şey geldi sağ olsun, Tamer Bey geldi deneme tahtasından.
Tabii. Geldi.
Erkin Bey geldi.
Erkin geldi. Demet Tatlısı.
Değil mi? Yani o kadar nazik, kibar, hiçbir şey istemeden sade.
E, mandalina tadında. Bak geldi.
Evet, evet aynı şekilde burada e, arka tarafta hemen e, mandalina tadında e, Kadir Bey.
Sağ olsun arabasıyla geldi karavanıyla. Kadir Bey.
E, yani bu işler bu kadar kolay olmamalı be abi.
Kadir Bey.
Bu kadar şey de olmamalı.
Ee, öyle oldu. Onu ben hiç girmiyorum. İçim dolu olduğu için çok konuşmayayım. Sadece onlar öyle istiyorsa öyle olur.
Yani e, herkes e, bu konuda tabii ki görevini yapmalı.
Ben bir şey istemiyorum. Geldim.
Görev e, eğer böyle bir şeyse e, fuarı tanıtabilir. Tabii ki bunun karşılığında fuar firması buradaki ya da karavan firmaları da o, altında kalacak değildir. Ama bunun böyle daha kafadan ben şahsen yadırgıyorum.
Makul bir şey vardır.
Ya da makul bir şey vardır.
Makul bir şey olur.
Evet, yani böyle e, işte benim e, evet.
Yani ben e, klasik bir şey söylerim. Tiyatro şey dizimizi bir şey olduğu zaman. Efendim derim siz ne ayırdınız benim için?
Evet. Abi ben e, bir
Tak karşı tarafa atarım lafı. Ah size efendim değeriniz çok büyüktür. Ne ayırdınız? Siz ne istiyorsunuz?
evet.
Hayır siz ne ayırdınız benim için?
O zaman onlara bırakırım. Mutlaka küçük de bir şey olsa ben buraya tabii gelirim. Kendi karavanımla gelmedim.
Evet.
Ama gel sen de böyle bir şey talep eder miydin? Ben etmezdim.
Vallahi bravo.
Ee, ama onlar veriyorsa tamam. Hatta derdim ki ben karavanla geliyorum. Zaten karavanda yatarım şurada.
Evet.
Standım neresiyse.
Evet.
Ee, teklif ederse gelirim yani.
Muhakkak her şeyin bir bedeli vardır ama e, işi e, ne denir?
Sorun değil.
Çok da abartmamak lazım.
Ee, biraz evet o oluyor. Olsun, beni ilgilendirmiyor. Boş ver, keyfine bak. Ama rica ederim.
Tamam abi. Çok teşekkür ediyorum. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.